Hepiniz Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Deniz Çınar var ve Minecraft Bed Wars oynuyoruz. Hoş geldin Denizciğim.
Aga.
Ne yapıyorsun Denizciğim? Nasılsın?
Aga kötüyüz ya. Kimyadan 20 bekliyoruz.
Vallahi kötüyüz.
Süper.
Ay, drop girdi.
Bir tık kötüyüz.
Bir tık kötüyüz. Abi buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Evet.
Kimyacıya, öğretmenlere, okula.
Mehmet Gök'ün ben
Evet aga.
söylemiyorum şu an.
Şu an dilin varmıyor değil mi aga?
Söyleyemiyorum burada. Aynen aga varmıyor dedim. Mehmet Gök'e çok güzel sözler söylüyor.
Yani arkadaşlar o kadar böyle bir sinirlendik ki biz bu durum karşısında. Neyse arkadaşlar, siz dersinize çok çalışın.
Evet,
Bizim gibi düşük almayın. Biz size video atalım.
evet, bizim gibi 20 alma.
20 almayın. Bu arada arkadaşlar yaklaşık bir 3-4 aydır mı video gelmiyordu? Ne zamandır gelmiyordu bilmiyorum ama bundan sonra düzenli video gelecek. Bunun da garantisini burada veriyorum Deniz Çınar'la beraber.
Hem de benle.
Evet arkadaşlar ve bugün öyle bir çekiliş yapacağız ki kendimizi affettireceğiz arkadaşlar.
Ramazan hediyesi.
Ramazan hediyesi gerçekten. Aranızdan bakın 1 değil, 2 değil, 3 değil, tamı tamına 4 kişiye
iPhone 11.
iPhone 11 ve yemek yemek isteyen takipçilerimizle de bir iftar organizasyonu düşünüyoruz. Orası. Arkadaşlar, bunu da buradan belirtelim. Tabii eskisi gibi eğlenceli oynayamıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Şimdi o da var.
Gece olduğu için tabii çok fazla konuşamıyoruz.
Tabii. Evet, bayağı geç çünkü arkadaşlar. Ama biz her türlü imkana karşı bu videoyu atmayı hedefliyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Gerçekten.
Gençler iftar yemeğimize gelen 3 kişiye, ilk 3 kişiye iPhone 11 Pro Max.
Bakın arkadaşlar, hem iftar yemeği hem iPhone 11 Pro Max. Daha ne olsun yani, ne yapalım?
Yani daha ne yapalım arkadaşlar?
Daha ne yapalım daha?
Yani paramızı size harcıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu arada gerçekten artık like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Bizi akıllı tahtadan izlemekten artık vazgeçin.
Vazgeçin.
Çünkü arkadaşlar eğitiminiz çok önemli.
Aynen öyle.
O akıllı tahtalar bizi izleyesiniz diye yok. Ders çalışın arkadaşlar.
Akıllı tahtalar başka şeyler izleyesiniz diye.
Evet, aynen öyle. Başka şeyler izleyin arkadaşlar. Bizim videolarımızı telefondan izleyin, evden eğlenmek için izleyin.
Evet, evet arkadaşlar.
Bunu da buradan belirtelim yani.
Hayır evde
Bu arada arkadaşlar, evet Deniz'cim söyleyebilirsin.
Evde, evde başka bir şey izlesinler aga.
Evet, başka bir şey izlesinler. Her şeyi izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani bizi değil.
Ama
Çok zevkli şeyler var.
tabii ki. Aga burada bir şey yapıyorlar. Gel lan. Amına kodum. Ya aga bu senin bak manita benimkileri çalıp duruyor.
Yok. Benim manita mı?
Evet aga.
Aga sus.
Aga özür dilerim.
Aga yapma.
Arkadaşlar bu arada mavi bize geliyor. Deniz Çınar'ı da burada ifşalamış olduk arkadaşlar. Gerçekten ben inanamıyorum ya. Hemen manita yaptı.
Yok.
Ben bir şey demek istemiyorum.
Bizde öyle şeyler olmaz. Bizde öyle şeyler olmaz. Kardeşim.
Aga vallahi olmuş gibi ya.
Kardeşim bizde öyle şeyler olmaz.
Neyse arkadaşlar, şaka bir yana gerçekten.
Kapat. Çok saat 1.
Ama olmaz mı?
Yarın okula gideceksin.
Tamam.
Bak başlarım artık senin keyfine.
Tamam anne kapatıyorum.
Ya kapatır mısın?
Tamam anne kapatıyorum.
Çınar bak saat 1, ben çok ciddiyim yani şu an.
Tamam anne kapatacağım. Kapatıyorum.
Evet, yat artık.
<laughs> Kapattım tamam. Kapattım tamam.
Ama ders çalışmaya gelince yok değil mi?
Evet. <laughs> Aga bir tık basıldık.
Aga hiç sıkıntı yok. İşin doğallığı da burada zaten.
Yok. Aga.
Efendim aga.
Lan.
Aga sesim gelmiyor mu diyecektim arkadaşlar. Heh, aga. Alo.
Aga sesim geliyor mu?
Ha, şu an geliyor aga.
Aga basıldım.
Aga duyduk. Bütün takipçilerimiz de duydu. Ama aga işin doğallığı da burada değil mi?
Duydun mu?
Bizim kanalımız öyle diğer kanallar gibi değil.
Aynen. Aynen.
Böyle doğal.
Aynen öyle. Doğal olmalıyız.
Mesela Ahmet Kurum da zamanında basmıştı videoları. Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı değil mi?
Olmadı. Yani
Aga çok kötü basıldık ya.
aga hiç sıkıntı yok bence.
Of ya.
Biraz daha bu videoyu çıkardıktan sonra zaten yatarız arkadaşlar. Siz de sabah izlersiniz muhtemelen yani.
Benim manita gitti.
Senin manita gitti mi aga?
Yok başlığı gitti. Sıçtık amına.
Aga mavi. Aman abi.
Aga ben biraz daha durursam bu sohbette kötü şeyler olur.
Aga ama efsane bir winle bu videoyu kapatıyoruz. Ve Deniz Çınar, katıldığın için çok teşekkür ederim aga.
Ne demek lan? Aga ne demek?
Bir sonraki videoda bomba gibi bir video olacak arkadaşlar. Bu öylesine bir çekilmiş bir videoydu. Gerçekten sizi videosuz bırakmak istemediğimiz için.
Aynen.
Deniz Çınar, buradan takipçilerimize söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Aynen öyle.
İletmek istediğin bir şey var mı?
Sağlıkla kalın. Belinize kuvvet. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.